Hah.
Bak senin sevdiğin çorbadan yapmış Şükrüye Hanım, sıcacık içersin şimdi.
Ya Muzi ne çorbası Allah aşkına? Bakmış mı, söyledim mi Perihan'a? Gitmiş bakmış mı Murat'a, orada mı?
Azıcık sabırlı olur musun Mineciğim? Gitti elbette bakacak.
Ya of Muzi ne olur geçiştirme beni. Doğruyu söyle ne olur.
Doğruyu söylüyorum, birazdan gelir. Gitti, ben gönderdim.
Mine Hanım, gittim baktım Murat Bey klinikte güzel güzel çalışıyor.
Ah, şükür.
Teşekkür ederim Perihan, çıkabilirsin.
Şükür. Düzelecek her şey. Düzelmek zorunda. Her şey eskisinden daha iyi olmak zorunda.
Sen böyle hiçbir şey yapmadan oturursan hiçbir şey düzelmeyecek kızım. Harekete geçmek gerek.
Harekete geç de Muzi, ne yapsam olmuyor işte. Adam dinlemiyor bile beni, yok sayıyor resmen. İhtiyacı bile yok ki bana.
Duygusal olarak ihtiyacı yoksa maddi olarak ihtiyacı olsun. Aklını çalıştır kızım biraz. Yani artık paranı kendin yönetebilirsin, istediğini yapabilirsin.
Nasıl yani? Murat'a para mı ver diyorsun? Allah aşkına Muzi, Murat tanımıyormuş gibi konuşma. Ya böyle bir şey aklımdan geçtiğini bilse yani beni siler ki.
Sen bu adamı istiyor musun kızım?
Sence?
Ben sana git para teklif et demedim ki. Yani önce bir borçlandıralım mesela. Kliniğin yerini satın alalım yabancı biri gibi. Sonra çıkmaya zorlayalım. Sen de gidip kliniği kurtar. Kahraman ol.
Gitti kanadı kırık kuş gibi Gülizar'ım. Gelinimle torunlarım da ardından bir zil takıp oynamadıkları kaldı. Ama alacakları olsun. Yavrum nasıl gururlu, nasıl insan. Parayı pulu elinin tersiyle itti gitti.
Bu dediğime alınmayın ama Hayriye Hanım. Ben vallahi Gülizar'ı size benzetiyorum. Öyle lafının sözünün arkasında duran, dürüst, adaletli, iyi bir çocuk. Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah bundan sonra.
Koruyamadım torunumu Zemzem. Oğluma verdiğim sözü tutamadım. Koskoca çiftliği, malı, mülkü yönettim. Evdekilere gücüm yetmedi.
Yok, yok siz illaki bir yolunu bulursunuz Hayriye Hanım. Biz sizin yıllarca kadınlığınızı da analığınızı da bildik gördük. İllaki bir hal çaresi bulursunuz siz.
Doğru dedin Zemzem. Ben daha ölmedim. Bulacağım. Bir yolunu bulacağım.
Bu aralar gelemedim ama en yakın zamanda geleceğim derneğe canım Jülideciğim. Tamam. Aa, canım e, kapatıyorum şimdi, sonra ararım seni, oldu mu? Tuğrul, niye kalktın ama? Dinlenmedin ki doğru düzgün.
Annem, sıkıldım yat yat ya.
Oo.
Ya şu Gülizar'ın gidişini kutlayacağım belki çekirdek ailemle.
<laughs> Gel şöyle.
Bana hala böyle bir yerlerden çıkıp beni sinir edecekmiş gibi geliyor.
Sinirinizi bozan biri gitti galiba. Umarım sözünü ettiğiniz kişi ben değilimdir.
Rica ederim kardeşim, gel. Babamızın bize bir K D V'si vardı da ondan kurtulduk. Biz onu kutluyoruz. Hoş geldin, gel.
Hoş buldum. Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Aa, olur mu öyle şey?
Bunlar sizin.
Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Şöyle takdim edeyim.
Aa, ne kadar naziksiniz.
Rica ederim. Bunlar da sizin.
Ah, teşekkürler.
Rica ederim.
Ne ikram edelim sana?
Vallahi sıcak bir şeyiniz varsa içerim ya. Birazcık rahatsızım malum havalar.
Tabii hemen.
Ha, sen de sizinle karşılaştık ama konuşamadık. Tuğrul da sizden pek bahsetmedi. Kimsiniz? Kimlerdensiniz?
Annem sorgu memuru gibidir, söylemedi deme.
<laughs> Hiç problem değil. Biz aslen Egeliyiz. Bodrum'un yerlisiyiz. Ama ben uzun zamandır İstanbul'da yaşıyorum. Bir ara işte okul için New York'a gittim. Okul bitince de sonra geri döndüm. Malum insan memleketini özlüyor değil mi?
Aa evet. Ee, peki şimdi ne işle meşgulsünüz?
İşletmeciyim. Türkiye genelinde zincir kulüplerim var.
Aa ne güzel değil mi Mine?
Ha, beklerim bir gün. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz.
Aa, tabii gideriz değil mi Mine?
Hı?
Tabii tabii, kesin gidelim beraber.
<laughs> Rahmetli anneannem televizyondaki adamları görünce yüzünü saklardı. Evde dolaşıyorlar sanırdı.
<laughs> Aile bağlarınız da çok kuvvetliymiş.
Öyleyizdir. Allah bozmasın. Aile önemli değil mi?
Evet, çok önemli.
Oo, bayağı geç olmuş. Vallahi konuşmaya daldık. Kusuruma bakmayın ya. Artık istirahat zamanı. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade sizin.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
Hadi ararım seni yarın, konuşuruz.
Amineciğim sen tek suya geçiriver. Abin çıkmasın şimdi oraya. Hadi canım.
Aa, yok, hiç zahmet etmeyin gerçekten. Ben zaten yolu biliyorum nasılsa.
Olur mu canım? Hadi Mineciğim.
Yok yok ben sizi tabii geçireyim.
Peki, teşekkürler. Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Gerçekten bekler misiniz?
Yani kapımız herkese açıktır tabii.
Hayır, siz bekleyecekseniz ben geri geleceğim çünkü.
<laughs> Ay ailemsiniz. Vallahi abim duymasın, hiç hoşlanmaz böyle şakalardan.
Şaka yapmıyorum ki. Kalbimden ne geçiyorsa onu söylüyorum.
Tamam, endişelenmeyin canım. Siz benimle kahve içmeyi kabul edin. Sonra ne gerekiyorsa onu yaparız. Abinizi de, ailelerimizi de mahcup edecek bir şey yapmam söz.
Ay ne bileyim. Çok şaşırdım. Ama tamam. Düşüneceğim. Belki bir kahve içebiliriz.
Bu gece mutluluktan gözüme uyku girmeyecek.
Tamam o zaman. Ee, görüşürüz. İyi akşamlar. Dikkatli sürün arabayı.
İyi geceler.
Teksoy gitti mi?
Hmm.
Senin de hoşuna gitti. Sevdin onu. Ne kadar yakışıklı, asil bir adam.
Pek dikkat etmedim anneciğim.
Hmm. Bir dahaki sefere dikkat edersin. Zaten İstanbul'da sık sık görüşürsünüz.
Ben Murat'ı bırakıp İstanbul'a gelmeyeceğim anne. Siz görüşürsünüz Teksoy'la.
Murat'tan kurtulacaksın. Ben nereye dersem oraya geleceksin. Kiminle dersem onunla görüşeceksin.
Allah'ım ya hayat benim hayatım.
Çocuk da benim çocuğum. Seni ben doğurdum. Kızım için en iyisini ben bilirim. O Murat yüzünden aklını oynatmana izin vermeyeceğim Mine. Yeter artık. Yeter!
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.